Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar PK XD'de de Flicker, Glitch, Admin gibi yöneticiler nerede arkadaşlar? Nimda Sky özellikle arkadaşlar, Sky. Gerçekten Sky ortadan kayboldu burada ve Sky'ın nerede olduğuna bakacağız arkadaşlar. Sizlere güncelleme geldiğinden beri hiçbir bilgim olmadığı için admin, Sky, kimse nerede olduğunu bilmiyoruz. Ama şurada üstü de fark ettiyseniz birkaç isim gözüküyor. Ve şuradan hemen böyle bakarsınız arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın orada birkaç kişi var. Hiç buna takıldınız mı? Ben hiç takılmadım. Ve arkadaşlar bir YouTuber'dan gördüm orada olduklarını. İlk kez gördüm ve ben de size bu videoyu çekmek istedim. Hiçbir kopya, hiçbir şey yok arkadaşlar. Herkesin çektiği bir video çünkü bu. Herkesin seyircilerine göstermek istediği bir video arkadaşlar bu. O zaman abone olup like attıysanız çok sevinirim. Hedefimiz 500 arkadaşlar. Lütfen abone olun. Tek sizden isteğim bu. Biliyorsunuz ki 150 elmasım gitti. Yani şöyle 570 ile 570 ile 150'yi çıkartın arkadaşlar. 570 150. Şimdi şurada 570 hesaplama yapıyorum arkadaşlar. Bir dakika. 570 150 0 çıkar 2 ya ay bir dakika 4 420 bir dakika ya. Ha doğru, biz bir tane daha harcama yaptık. 410 arkadaşlar. Görüyorsunuz. O zaman like atın ve kanalıma abone olun arkadaşlar. Çünkü sizin gerçekten bu desteğinize ihtiyacım var. Çünkü arkadaşlar her şeyimi kaybettim. Neyse o zaman videomuza geçelim. Öncelikle bunların hepsini yani dünyayı siyahlaştırmak isteyen Flicker diye duydum arkadaşlar. Flicker aydaymış. Hemen bakalım arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde aya doğru. Ay neredeydi bu arada arkadaşlar? Bir dakika. Şu tarafta olması lazım. Bu tarafta. Ay, düştüm düştüm. Tamam tamam. Şimdi arkadaşlar bizi uçuracak bir şey olması lazım. O zaman hemen şurada bu arada video fikri bulamıyorum. Bu yüzden bunu yapıyorum ve şu an saat arkadaşlar 9.30 ve sizler için video çekiyorum. Görüyorsunuz.
Şöyle çıkalım. Arkadaşlar bu aralar videolarımın izlenmeleri mükemmel. Onda hiçbir sıkıntı yok ama abonem hiç abone olmuyorsunuz. Abonelerimiz sıkıntılı arkadaşlar. Gerçekten kimse bana abone olmuyor arkadaşlar. Yani izleyenlerin yarısı bana abone değil. Hedefimiz 500 dedim ve siz 500 abone yapmıyorsunuz. Bakın arkadaşlar, ayda Flicker var. Görüyor musunuz? Biraz yakınlaştırayım. Bakın. Kötü kötü gülüyor. Hii, arkadaşlar bakın. Bakın. Şurada. Şurada. Hemen hemen çıkalım. Bakın kimlere geldik. Bakın kimlere geldik. Flicker genellikle ayda oluyor arkadaşlar. Bir dakika. Şimdi konuşalım bir onunla. Umarım sabah olmaz da. Glitch için yaptığım sahte kılık mükemmel. Admin bu Sky denen kadının PK XD'yi göstererek zamanı boşa harcıyorsun. Glitch'i tasarladığı makineyi dünyadaki tüm renkleri emmek için kullanacağım. Ha ha ha. Flicker. Gerçekten arkadaşlar Flicker'ı görüyorsunuz değil mi? Bakın her yeri siyah ve yaptığı şey de siyah. Yani şurada izler bile siyah. Ve Flicker garip yani arkadaşlar. Ve Sky denen PK XD'yi gösteri zamanı harcaya dursun. Harcaya dursun. Boşa harcaya dursun. Arkadaşlar yani Sky kötü birisi. Bunların adamlarından olabilir arkadaşlar. Yani Flicker'la çalışıyor olabilir. Flicker de buna her ay maaş veriyor olabilir. Bu yüzden arkadaşlar böyle bir durum yaşanıyor olabilir. Hemen şu atlayalım ya direkt. Ne gerek var o kadar şey yapmamıza. Şimdi hemen Sky'a bakalım arkadaşlar. Bu arada burada sahte Sky da varmış. Sahte Sky'a da bakacağız. Sahte Sky nerede? Hemen şuradaki Sky'a bakalım. Sky admin Sky admini büyülemiş durumda arkadaşlar. Admin şu anda Sky'a aşık. Yani şu yukarıda neler yaşanıyor gerçekten. Neyse arkadaşlar. Yani ülkenizde neler yaşanıyor? Ülkede neler yaşanıyor? Adminin hiçbir şeyden haberi yok. Ben böyle bir şey görmedim. Aa! Ya. Arkadaşlar şöyle direkt girelim ya. Üf. Evet arkadaşlar, işte o yere geldik. Admin ve Sky burada. Gördüğünüz gibi admin Sky admini büyülemiş durumda. Gördüğünüz gibi Sky, hemen okuyalım. Vay canına, PK XD'de gerçekten inanılmaz. Burada ne kadar çok şeyiniz var diyor. Nazik nazik. Her şeye katılmak istiyorum. Görüyorsunuz değil mi emirleri? Yani.
İşte tüm PK XD sakinlerin evleri şurada. Sadık Dost dükkanları da var. Sahil dinlenmek için harika bir yer. Merkezde. Aha, şu yakışıklı da kim? Biraz beni andırıyor. Arkadaşlar şu yakışıklı da kim? Biraz beni andırıyor. Admin nereye bakıyor? Acaba şu yakışıklı kim derken sahte glitch'i, işte glitch'i admin'e şey yapmış ya, çok da benzemiş. Ben de hiç anlamamıştım gerçekten. Acaba ona mı demeye çalışıyor? Neyse o zaman. Şu admin yönü buradan ne linki paylaşıyoruz? Ben gerçekten anlamadım. Buradan bir link paylaşıyormuş. O link nereden alınıyor? Anlayamadım arkadaşlar. Herkes link paylaşıp duruyor. Herkes de bu linke tıklıyor. Nereden yapıyoruz bu linki? Arkadaşlar ben anlayamadım. Arkadaşlar <laughs> takas yaptım bir anda, istemiyorum hiçbir şey. Beni kandırdılar zaten. Görünmez şeyle. Neyse. Arkadaşlar Glitch de şu tarafta gördüğünüz gibi ama zenci yani. Glitch zenci mi? Yani hem Glitch kostümü giymiş. Admin'e hiç benzemiyor. Üst kafasında kutu var. Adı admin zaten ve hani değişik davranıyor. Yani bundan anlamamız mümkün değil. Hani biraz admin'e benzetirsiniz de en azından. Bu arada adminin saçları yeşil değil. Gördüğünüz gibi adminin saçları hangi renkte bilmiyorum. Şuraya bir yere gelsin arkadaşlar adminin saçı lütfen. Adminin saçı derken admin şuraya bir yere gelsin. Adminin garip davrandığını söylüyor Nimda. Kardeşim bugün çok tuhaf davranıyor. O sıkıcı diyor arkadaşlar. O da selam PK XD vatandaşı. Gerçek admin benim. Buradaki her şeyi sahibim. Her şeyin sahibim olduğu söylüyor. Gerçek admin böyle bir şey yapmaz. Sence de her şey aşırı renkli değil mi? Bu arada arkadaşlar 150 elmasım gitti. Ay onu hatırladım. Bence de öyle. Bu yüzden tüm bu fazla renklerden kurtulmaya karar verdim. Glitch ve Flicker yani arkadaşlar renklerden kurtulmaya karar verdim diyor. Şimdi sahte Sky denilen kişiye bakacağız arkadaşlar. Bakalım bu sahte Sky nerede? İlk başta bir adet baykuş çıkartıyoruz. Eğer uçacak bir hayvanınız yoksa maalesef bu şeyi yapamazsınız arkadaşlar. Bir de bebeğe dönüşmeniz lazım. Eğer o da yoksa yapamazsınız. Öyle diyeyim size. Arkadaşlar şimdi büyük halinizi, bebek halinizi kaydediyorsunuz ve büyük halinizi de kaydediyorsunuz. Bu arada ben bunu bir YouTube kanalından görmüştüm. Sizlere video çekmek için gerçekten bulamamıştım arkadaşlar. Bu yüzden bunu bir YouTube kanalından görmüştüm. Sonra bana kopya çekiyorsun falan demeyin. Bunun altına giriyorsunuz ve arkadaşlar şöyle Tıklıyorsunuz. Bakın. Sonra gene küçülüyorsunuz. Böyle birkaç kere deniyorsunuz arkadaşlar. Bakın düştük. Görüyorsunuz. Baykuşumuz üstte kaldı. Baykuşumuzu alalım. Heh. Arkadaşlar şimdi burada buranın altında gerçek Sky değil arkadaşlar. Sahte Sky. Sahte Sky işte buranın altında arkadaşlar, görüyorsunuz. Bakın. Bakın. Sahte Sky arkadaşlar. Sky. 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 Bir de adını Sky değil Sky'e koymuşlar. Bir dakika şöyle de fotoğraf bir çekinelim. Yapalım. Bir de bakalım sahte Sky'ımız ne diyor. Şöyle paylaşalım. Tekrar dene diyor. Allah'ım ya. Yükleyin. Şükürler olsun ya Rabbim. Şükürler olsun. Evet, sahte Sky'ın ne dediğine bakacağım. Son etkinliklerde ne yaptığını biliyorum. Ben son etkinlikte ne yapmıştım ya? Anlayamadım ama neyse. Ay arkadaşlar şurası çok güzel değil mi? Ya. Gördüğünüz gibi sahte Sky da öyleydi. Umarım arkadaşlar sahte Sky'ın kafası gelir. Çünkü sahte Sky'ın kafası çok tatlı yani. Size görüyorsunuz. Böyle büyük bir şey. Heh, tamam şöyle büyüyelim. Jennie burada. Jennie hiç ayrılmıyor yerinden. Jennie hep bu. Arkadaşlar farkındaysanız iki tane tik var. Bir tik. İki tane tik var. Flicker bir dakika. Arkadaşlar Flicker. Flicker'da tik yoktu diye hatırlıyorum. Flicker'da tik vardı. İki tane, hepsinde iki tane tek var. Tik var. Lane falan. Hepsinde. Bunu fark ettiniz mi? Ama Nimda ve Admim'de iki tane tik yok. Ama öbürlerinde ise iki tane tik var. Neden? Aa, arkadaşlar bu şey işte biliyor musunuz yeni spoilerlar falan geldi. Belki izlemişsiniz. Ya ama yeter artık.
Bir de Sky ve Admin'de iki tane tik var mı diye merak ettim. Şimdi ona bakacağım. İki tane tik olması çok garip. Yani gizemli bir şey fark ettim. İlk ben mi buldum bilmiyorum ama belki oyunun bir yanlışlığı olabilir. Belki düzeltirler. Bakın admin'de ve Sky'da bir tik var ama öbürlerinde ise iki tane tik var. Bunun sebebi nedir? Yorumlara yazın. Yoksa ben boşuna mı abartıyorum bu kadar? Yazın. Neyse şundan da içelim biraz ya, uçarız. Şöyle zıplarız en azından. O zaman arkadaşlar benim videomdan bu kadar olsun. Umarım benim videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman bay bay. Bombastic.